Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzenler ve kardeşler.
Kuzenler ve Kardeşler kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle bir deney yapacağız.
Nasıl deney derseniz biz de daha ismini bilmiyoruz ama anlatmaya çalışacağız. Bir cisim yani hamur gibi bir şey var arkadaşlar. Vurduğumuzda sert, elimize aldığımızda yumuşak bir hamur gibi bir şey yapacağız.
Yani eriyor. Bu nişasta.
Evet, nişastayla ve suyla yapacağız.
Su, bu kadar su. Biz az yapacağız.
Arkadaşlar istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Biz az yapacağız. Yani deney, yani ilk defa,
Arkadaşlar bu arada abone olmadıysanız abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.
evet, ilk defa yapacağımız için biz korkuyoruz yani olmazsa falan.
Boşuna gidecek o yüzden.
Evet. Arkadaşlar böyle istediğiniz miktar ne kadar istiyorsanız.
Bir de biz çok kurabiye falan yaptığımız için kurabiyenin içine giriyor.
Şöyle ben bu kadar koyacağım. Bekle.
Suyu koyayım mı?
Arkadaşlar su miktarını bir kere ona göre yapmanız lazım. Çünkü olmayabiliyor.
Koyayım mı?
İlk baş biraz koy. Birazcık sadece. Yok, dökmüyorsun şu an. Heh. Su döktüğümüz taraf oldu arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar döküyorum.
Dök birazcık daha.
Ay, şu an çok heyecanlıyım. Arkadaşlar
Arkadaşlar oldu. Çok heyecanlı.
biz diyorduk yapacağız yapacağız. Nişastamız evde yoktu. Şimdi var, biz de yapıyoruz.
Evet arkadaşlar bir gün biz Maksul'a gittik. Annem dedi ki alalım, ben dedim anne gerek yok. Annem dedi alacağız kızım, niye almayalım? Pastalarda falan gerekli. Hatta dün kurabiye yaptık, ona da gerekli. Şurada gözüküyor mu? İşte gözükmüyormuş. Un kurabiyesi yaptık arkadaşlar biz dün. Ama çok mu sert ne oldu bu sefer? Arkadaşlar şimdi biz bunu bir karıştıralım gelelim. Arkadaşlar oldu. Bakın şöyle, hatta dur ses çıkacak.
Elime de al.
Arkadaşlar çok sert yani. Şimdi deneyeceğiz. Kardeşim sen de al.
Tamam, benim elim sert.
Bu arada bizim kanallarımız açıklama kısmında olacak. Onları takip etmeyin. Şöyle arkadaşlar.
Ay, alamıyorum ki, çok sert.
Arkadaşlar çok güzel. Bakın.
Böyle elime aldım.
Hemen eridi. Şu an sert arkadaşlar. Şu an sert. Eridi. Arkadaşlar çok güzel.
Çok eğlenceli. Ben bununla oynarım.
Siz de yapın. Tarifi aşağı yazacağız arkadaşlar. Arkadaki sesler için özür dileriz. Biz kalabalık olduğumuz için.
Aa, akıyor. Ay. Şimdi
Arkadaşlar korkmayın, hemen siliniyor zaten. Silinmiyor falan demeyin, gerçekten hemen yıkadığımız zaman siliniyor.
çünkü biz bir kere denedik derken az önce.
Az önce bir yerler battı, sildik. Temizledik yani. Arkadaşlar biz buraları toplayalım gelelim. Deney başarılı. Son kez bakın istedim arkadaşlar.
Çok eğlenceli.
Sıkınca bakın arkadaşlar hamur gibi zaten böyle.
Arkadaşlar elim mahvoldu.
Elimiz biraz mahvoluyor ama arkadaşlar dediğim gibi geçiyor.
<laughs> Ama yıkayınca geçiyor.
Oha çok eğlenceli ya.
Siz de deneyin bence.
Evet.
Açıklama kısmında yazıyor zaten nasıl yapıldığı.
Evet arkadaşlar deneyimiz başarılı oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Aynı bir slime gibi arkadaşlar. Çok güzeldi.
Yani böyle elinizi alınca böyle yapınca sert ama bırakınca eliniz eriyor, çok güzel.
Evet. Arkadaşlar daha çok yapmanız daha güzel olur bence, daha çok yap.
Daha çok yaparsanız daha güzel olur. Biz az yaptık.
Ama biz şu an göstermek yani oluyor mu olmuyor mu için yaptık.
Korktuk belki olmaz diye.
Evet çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de deneyin, açıklama kısmında nasıl yapıldığını söyleyeceğiz.
Arkadaşlar açıklama kısmında
Videomuz burada sona erdi.
videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet sizleri çok seviyoruz. Bye bye.